Beğendiniz mi? Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Merhaba.
Ablam bu sabah sürpriz yaptı. İstanbul'dan sırf bu açılış için geldi.
Hoş geldiniz. Ee, ben bir kızlara bakayım, uğrarım yine.
Rüzgar gelmeyecek mi?
Israr ettim ama geleceğini pek sanmıyorum.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Fıstıklar nasıl gidiyor bakayım?
Hmm, süper. Cenk'ine döktürmüş.
Değil mi? Ee, Rüzgar nerede? Gelmeyecek mi?
Çağırmadık ki.
Afiyet olsun.
Cenk'in kanepelerin yanında bizim kurabiyelerin yüzüne bakan yok.
Ha.
Kızlar bence abartıyorsunuz. Verin de bir tadına bakayım şunların.
Tabii Cenk Bey. Buyurun.
Hmm. Hiç fena değil. Sadece biraz şekeri fazla sanki. Ama güzel. Bakayım. Bu çok çok değişik. Yani enteresan. Ama bu da güzel.
Aman beceremiyoruz biz bu işi, bırakalım ya. Boş ver kurabiye falan.
Kızlar merak etmeyin. Mutfaktaki bütün detayları size öğreteceğim. Bu arada erkeğin kalbine giden yolun nereden geçtiğini biliyorsunuz.
Nereden?
Ay Sibel mideden işte anla.
Ee, galiba siz bunlar yüzünden yalnızsınız. Yani sonuçta sizin yollar biraz sıkıntılı. Ama merak etmeyin. Her şeyi size öğreteceğim.
Öğretmenimiz siz olduktan sonra öğreniriz.
Tabii canım. <laughs> Aa, bunlar nereden çıktı ya?
Derneklere gönderdiğimiz davetiyeler tabii ya. Bebeğim kusura bakma hiç aklıma gelmedi.
Sorun değil teyze hoş.
Evet. Asıl sorun şimdi geldi kızlar.
Bu çok kötü oldu ya. Uf, tam da İstanbul'a gitmeye hazırlanırken. Zeynep burada tek görünce şüphelenmesin.
Ay bu ne ya?
Bu Cenk'in daha önce yaptıklarına hiç benzemiyor.
Al aşkım sen bunu al, bu daha güzel. Al. Ya biz keşke Rüzgar'ı çağırsaydık ya.
Keşke.
Uy.
Ay niye öyle dedin ya? Şimdi Rüzgar olmayınca şüphelenecek.
Yok kurabiye.
Hı, evet.
Ya biz bildiğimiz işi yapalım be. Değil mi? Kurabiye ne?
Bence de. Bence de kuzum.
Hayatım neden söylemiyorsun Kutay'ın geleceğini?
Ben de bilmiyordum ki. Ama iyi yapmış çok.
Hı.
Günlerdir insan içine çıkmıyordu.
Ya enişteciğim çok iyi yapmış.
Bana müsaade. Merhaba.
Hoş geldin.
Rüzgar yok mu? Böyle bir ortamda seni yalnız bırakmaz herhalde.
Ee, aslında... Geldi işte.
Çok geç kalmadım değil mi?
Yok, her şey daha yeni başlıyor.
Ben içecek bir şey alayım.
Yerinde olsam bırakmazdım, herkesin gözü üstümüzde.
Yine dayanamayıp beni kurtarmaya mı geldin?
Senin için gelmedim. Kemal Bey çok ısrar etti açılışa katılmam için. Üstüne alınma yani.
Rüzgar geldi. Bu oyun sürüyor mu hala?
Hem de tüm hızıyla. Gerçi oyun mu değil mi orası tartışılır.
Kutay gidince böyle oyunlar yapmak zorunda kalmayacağız artık.
O günleri iple çekiyorum.
Ben de iple çekiyorum. Dört gözle bekliyorum hatta. O gidince sen de burada kalmazsın herhalde. Aklının estiği yere gidersin değil mi?
Ben aklımla değil kalbimle hareket ederim.
Yani gidecek misin, kalacak mısın? Kalbin ne söylüyor sana?
Sen kızgın olduğun insanlarla böyle çok konuşur musun?
Oğlum. Korkma, kimse duymaz.
Fazla yakın olmayalım.
Gelmeye çok sevindim. Teşekkür ederim.
Ben senin için gelmedim dayı. Zeynep'i yalnız bırakmamak için buradayım. Oyunun bir parçası yani.
Bu saçma oyun daha sürecek mi?
Ben Zeynep'i yalnız bırakmayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.